Yalnız Sıfırlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size sanal madencilik yaparak nasıl para kazanacağız onu göstereceğim. Şimdi hemen videoyu geçelim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de benim gibi kazanabilirsiniz. Oldukça basit zaten. Sadece videoyu sonuna kadar izleyip her detayını öğrenmeniz lazım. Öncelikle açıklama kısmına vermiş olduğum linkten siteye girdikten sonra arkadaşlar kayıt olma sekmesi karşımıza gelecek. Görmüş olduğunuz gibi zaten böyle bir arayüzü var. Burada cep telefonunuz ve bilgisayarınızdan madencilik yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada da zaten detaylarını yazıyor. Kayıt ekranına girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi buradan kullanıcı adınızı, e-posta ve şifrenizi yazdıktan sonra arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra büyük ihtimal mailinize bir doğrulama kodu gidecek. O doğrulama kodunu da onayladıktan sonra buradan görmüş olduğunuz gibi giriş ekranına giriyoruz arkadaşlar. Buradan hesabımıza giriş yapacağız. Şimdi giriş yaptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim karşımıza böyle bir sekme geliyor. Şimdi buradan biz nasıl kazanacağız onu da göstereceğim. Siz benim linkimle kayıt olduktan sonra size görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir paket verecek. Ve bu arkadaşlar yüz seksen günlük bir paket, toplam kazanç dokuz Dogecoin, yani günlük beş Dogecoin kazandırıyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde benim linkimle kayıt olarak kazanabilirsiniz. Şu anda da benim dört Dogecoin bakiyem var arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl yapacağız onu da göstereceğim detaylarını. Arkadaşlar e, sağ üstte görmüş olduğunuz gibi madenciliğe başlayan kısım var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, buradan görmüş olduğunuz gibi paketler var arkadaşlar. Buradan bu paketleri alırsınız eğer sizin için çok iyi olacaktır. Zaten kısa dönemli paketler mesela arkadaşlar otuz bin Dogecoin yatırarak, yani otuz bin Dogecoin kaç T L yapıyor? Şimdi onu da bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dokuz yüz altmış bir T L yapıyor. Yani dokuz yüz altmış bir T L yatırarak otuz altı bin Dogecoin, bu da kaç T L yapıyor onu da hesaplayalım. Şimdi dokuz yüz altmış bir T L yatırarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bin yüz on yedi T L kazanabilirsiniz. Yani oldukça basit, e, bunlar. Sadece yatırım yapmanız lazım arkadaşlar. Yatırımsız da yapabilirsiniz, merak etmeyin. Burada da mesela beş gün için, e, kaç? on bin Dogecoin arkadaşlar. on bin Dogecoin'de kaç para yapıyor? üç yüz yirmi yedi T L, yani beş gün içinde, e, üç yüz yirmi yedi T L yatırarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üç yüz elli dokuz T L yapabilirsiniz sadece beş gün içerisinde. Bunlar, e, zorunlu değil ama siz yatırım yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yani site oldukça güvenilir zaten. Buradan, e, referanslar kısmına girdikten sonra sizin burada linkiniz var. O linklerinizi arkadaşlarınızı davet ederseniz yüzde on komisyon alacaksınız. Yani yüzde on onlardan da kazanacaksınız. O mesela paket aldığında size de yüzde on kazanç gelecek arkadaşlar. Davet ederek bu şekilde kazanacaksınız. Şimdi diğer işlemlere geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ödeme yap kısmına girdikten sonra buradan Dogecoin yatırabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin için yatırmak daha iyi olacaktır ama yatırım Da yapmayabilirsiniz. Buradan ödeme çek kısmına girdikten sonra iki yüz elli Dogecoin arkadaşlar kaç para yapıyor onu da hesaplayalım hemen. Buradan arkadaşlar kaç T L olduğunu hemen şimdi bakalım. Sorguladık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sekiz Dogecoin yani, e, pardon iki yüz elli Dogecoin sekiz T L yapıyor. Yani iki yüz elli Dogecoin'e yani sekiz T L'ye ulaşınca hesabınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Dogecoin adresinize çekebilirsiniz. E, mesela B T C Türk, B T C, e, bilmem ne öyle Bitay gibi uygulamalara çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani kripto cüzdanınıza çekebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Yatırım yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bunu tekrardan söyleyeyim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.